Sevgili canlar, cümlenize aşkı muhabbet ediyor, aşkı niyaz ediyorum. Şükür bir muhabbet deminde daha bir aradayız. Yolumuzun, erkanımızın esasını, hakikatini beraber muhabbet ediyoruz. Pirlerden, mürşitlerden himmet istiyoruz, medet istiyoruz. Onlar bize yolun erkanın esasını, hakikatini ifade ediyorlar. Deyişleriyle, nefesleriyle, dua zimamlarıyla, mersiyeleriyle. Biz de onları can kulağıyla dinliyoruz. Daha sonra anladığımızı tatbik ediyoruz, uyguluyoruz hayatımızda. Elde ettiğimiz güzel hakikatleri de canlarımızla, dostlarımızla paylaşıyoruz. Bu hem kul hakkı hem de yol hakkıdır. İki hakkın da üzerimizde olmaması, bulunmaması gerekir ki biz de ulu divanda Cenab-ı Hakk'ın huzurunda özümüz dara çekildiğinde o sorgu ceminde, görgü ceminde yüzümüz yerde, özümüz darda kalmasın diye. Muhabbetin esası, muhabbetin amacı, gayesi bu sevgili canlar. Bugün de pirlerden himmet isteyeceğiz. Yolumuzun, erkanımızın başka bir esasını, başka bir hakikatini anlamaya, öğrenmeye çalışacağız. Elden geldiği kadar. Sıdkı Baba'nın dergahına varacağız. Himmet isteyeceğiz. O, o kendisi kendi zihninde bir yolculuğa çıkmış sevgili canlar. Bir şey arıyormuş ve aradığını da bulmuş. İnsanların bir şey bulabilmeleri için önce ne aradıklarını bilmeleri gerekir. Ne aradığını bilmiyorsa zaten bulduğunun da ona bir faydası yoktur. Hani diyorlar ya, rotası belli olmayan geminin sığınacağı liman da yoktur. Yol belli değil ki menzil belli olsun. Ondandır ki ne aradığını bilmesi lazım ki bulduğunu da değerlendirsin. Sıdkı Baba da bir arayışa çıkmış ve o arayışın neticesinde de elde etmeyi istediği, arzuladığı şeyleri bulmuş. Bakalım ne bulmuş? Bir can kulağıyla dinleyelim bakalım, ondan sonra da bulduklarına bir bakalım. Bakalım bizim de istediğimiz, bulmayı arzu ettiğimiz şeyler mi acaba? Diyor ki, coşkun sular gibi akıp çağlarken hakikat bahrinde ummanı buldum. Bülbül gibi zara düşüp ağlarken Firdevs-i alada gülşanı buldum. Ateş gibi yandım, yel gibi estim. Bir zaman kendimi bir dara astım. Ferhat oldum, nice kayalar kestim. Canı terk eyledim, cananı buldum. Dostun cemalini gördüm, haccettim. Sarraf oldum, türlü gevher harcettim. Baştan başa şu cihanı dercettim. Şah-ı Merdan, Şir-i Yezdanı buldum.
Karıştım kırklara sırrı vahdetten. Sabakın verdiler ilmi hikmetten. Varıp okumadım gayrı mektepten. Dost yüzünde Ümmül Kur'an'ı buldum. Sıdkı, sadık biat kıldım bu yola. Muhabbetim düştü bir gonca güle. Bir nazar eyledim cim ile dala. Nuru Cemalettin sultanı buldum. Ne aradığını bildiği için, nerede aradığını da bildiği için elbette ki aradıklarını da ne yapmış? Bulmuş. Ve o bulduğu güzellikleri de bizim kullanımımıza sunmuş. Diyor ki ben coşkun sular gibi akıp çağlarken, bir o yana bir bu yana akıp çağlarken, hakikat bahrinde, sırrı hakikatte uçsuz bucaksız, sınırı haddi hududu olmayan bir umman buldum. Varıp erişilecek menzil bu zaten. Pir Hünkar Hacı Bektaş Veli insanı tarif ederken, insan kökü şeriat, gövdesi tarikat, dalları marifet, meyvesi hakikat, varıp ulaşılacak olan menzil bu zaten. Coşkun sular gibi açıp akıp çağlarken nerede arayacağım peki ben o ummanı? Hakikat bahrinde, hakikat denizinde arayacağım. Şeriatta arasam yetmez, tarikatta, marifette arasam yetmez. Hakikatte en üst makamda, en üst mertebede aramam gerekiyor benim. Aradığım yeri bulduğum, bildiğime göre o zaman bulduğumu da ne yapıyorum? Değerlendiriyorum. Sonra devam ediyor. Diyor ki ateş gibi yandım, yel gibi estim. Bir zaman kendimi bir dara astım. Ferhad oldum, nice kayalar kestim. Canı terk eyledim, cananı buldum. Ben evet insan olması yönüyle bir kısım fiillerde, bir kısım davranışlarda, bir kısım hareketlerde bulundum. Ateş gibi yandım, yel gibi estim. Sonra özümü dara astım. Çünkü yolun erkanın esası bu. Kendi nefsimizi, kendi özümüzü dara çekeceğiz ki eğrisi doğrusu, hakkı batılı, hayrı şerri ortaya çıkmış olsun. Pirlerin piri diyor ya Pir Sultan Abdal Pirimiz. Abdal Pir Sultanım ereyim dersen, Muhammed Ali'yi göreyim dersen, Mansur'un darına durayım dersen, al da gel urganı dar meydanıdır diyor. Eğer sen Mansur'un darına, Nesimi darına, Fazlı darına, Fatma Ana darına durmayı arzu ediyorsan, böyle bir niyetin varsa, işte o zaman al da gel urganı dar meydanıdır diyor.
Bir zaman kendimi bir dara astım. Sonra Şirin'e ulaşmak için Ferhad oldum, nice kayalar kestim. O hani rivayeti veya o hikayeyi hatırlıyorsunuzdur diye düşünüyorum. Ferhat Şirin'e kavuşabilmesi için oranın kralı, padişahı, beyi her neyse işte koca demir dağını göstermiş ona. Demiş ki işte bunu yarın sabaha kadar bu dağı erittin erittin. Eriteceksin ki ondan sonra Şirin'ine kavuşacaksın. Ne yapmış Ferhat da? Almış elin, eline külüngünü, almış eline işte her ne varsa ihtiyacı varsa gitmiş o dağı eritmeye, Şirin'e kavuşabilmek için. Ama, ama hani daha önceki muhabbetlerde de söylemiştim ya, bu Mazhar Fuat Özkan vardı bizim gençliğimizde. Onlar söylüyorlardı. Leyla'dan geçme faslındayım Mevla'yı bulma yollarında bu selik makamı diye böyle güzel bir şarkıları vardı, zevkle dinliyorduk. Şimdilerde o türlü şarkılar yapılmıyor. Ne yapalım? Devir değişince, devran değişince mana da değişiyor ister istemez. İşte Leyla'da, Şirin'de, Aslı'da ne yapmak lazım? Oradan Mevla'ya geçiş yollarını bulmak gerekir. Ben de diyor ki, ben de Ferhad oldum, nice kayalar kestim. Sonra canı terk eyledim, cananı buldum. Kendimden geçince ona eriştim, ona vardım. Gerçe hü mümine ya Ali. İşte bu sırra, bu hakikata erdim. Neden? Bunu da çünkü Nesimi Pirimiz söylüyor. Ne söylüyor? Bu yolda can yoktur, canan isterler. Gönül Kabe'sinde erkan isterler. Adem'e secdeyi her an isterler. Başka bir ibadet sevap istemez diyor. Bu yolda can yoktur, canan isterler. Ruhullah ne söylüyordu? O da şöyle söylüyordu. Niyaz ehlindeniz zannetme zahit, meşhuru cihandır nazımız bizim. Sözümüz mutlaka canana ait, enel hak çağırır sazımız bizim. Sözümüz mutlaka canana ait. Genç Abdal Pirimiz ne söylüyordu? Hatırlayın, Muhammed Mustafa Hak Habibullah söylersen Muhammed Ali'den söyle. Cihana geldiler sırrı sırrullah söylersen Muhammed Ali'den söyle. Canan bu işte. Erilmek istenen, ulaşılmak istenen şey bu. Ama bunun için ne yapmak lazım? Canı terk eyledim, cananı buldum.
Kendi özünden, kendi varından, kendi benliğinden geçmek demektir bu. Dostun cemalini gördüm, harcettim, haccettim. Sarraf oldum, türlü gevher harcettim. Baştan başa şu cihanı dercettim. Şah-ı Merdan, Şehri Yezdan'ı buldum. Pir Sultan Abdal Pirimiz de söylüyor ya, benim Kabe'm insandır diyor. Benim Kabe'm insandır. Neden bunu söylüyor? Çünkü Cenab-ı Hak ben arza ve semaya sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım diyor. Yani burası Beytullah. Burası Allah'ın evi. Dertli öyle söylüyor ya, dön ziyaret eyleme İbrahim'in bünyadını, dertlinin kalbin ziyaret eyle Beytullah'ı gör diyor. Burası Beytullah. Onun için dostun cemalini gördüm, haccettim. Sonra ben sarrafım, altın nedir, gümüş nedir, yakut nedir, zebercet nedir? Ben bunu bilirim, inci mercan nedir? Ben bunu bilirim ve bunu sarf ettim. Baştan aşağı şu cihanı derc ettim. Velayet mülkünün sultanı, Şah-ı Merdan, damadı Nebi, Saki-ül Kevser, Fatih Hayber, Cenab-ı Aliyel Murtaza'yı buldum. Şah-ı Merdan, Şehri Yezdan, Allah'ın aslanını buldum diyor. Cenab-ı Hak bize de bulmayı nasip etsin, bulup talip olmayı nasip etsin, yola yoldaş olmayı, sırra sırdaş olmayı, tenden değil candan kardeş olmayı cümlemize nasip eylesin. Peki ne oldu? Kırklara karıştım sırrı vahdetten, sabakın verdiler ilmi hikmetten, varıp okumadım gayrı mektepten, dost yüzünde Ümmül Kur'an'ı buldum. Sonra ben o kırklara erişince sırrı vahdette, kırkımız birimiz, birimiz de kırkımız. Bir de kırk var, kırkta da bir var. Birlik makamı, cem makamı bu. Onlar bana ne öğrettiler ilk baştan? İlk baştan, ilk beni neyle imtihan ettiler? Sabakın verdiler ilmi hikmetten. Beni böyle bir müsabakaya tabi tuttular. Bir mücadeleye tabi tuttular. İlmi hikmette bakalım ben neredeyim? İşin sırrını bulmada, irfan deryasında, marifet babında, babı marifette neredeyim bakalım ben? Beni sınadılar, beni ölçtüler. Ha, ondan sonra ben varıp okumadım gayrı mektepten. Çünkü zahirle benim bir yönüyle işim yok. Ben şeriat kapısı beni kesmiyor. Tarikat kapısı beni kesmiyor. Yetmiyor bana. Bana yetmiyor. Babı marifetten babı hakikate geçeceğim ben çünkü. Peki Varıp okumadım gayrı mektepten, çünkü mektepte onu bana gösterecek bir şey yok. Niye? Dost yüzünde Ümmül Kur'an'ı buldum. Ümmül Kur'an, Kur'an'ın anası demek. Peki nedir bu Kur'an'ın anası? İmamali el-Murtaza diyor ki kainatın sırrı Kur'an'da, Kur'an'ın sırrı Fatiha'da. İşte Ümmül Kur'an Fatiha, yani yedi ayet. Yedi ayet. Ve Seb'ul Mesan, Sıdkı Baba başka bir nefesinde öyle söylüyordu. Bir zaman efsane geldim cihanda, şimdi bir sultana eriştik şükür. Fehmettim eşyayı seb'ul mesanda, noktayı bürhana eriştik şükür. Yedi ayetten bir noktaya eriştim ben diyor. İmamali söylüyor bunu zaten. O İmam Ali'nin söylediğini söylüyor. Başka ne söyleyecek? Kur'an'ın sırrı Fatiha'da, Fatiha'nın sırrı Besmele'de, Besmele'nin sırrı B'de, B'nin sırrı da altındaki noktada. İmamali el-Murtaza da diyor ki işte o nokta benim. Fehmettim eşyayı seb'ul mesanda, noktayı bürhana eriştik şükür. Yine aramış, nerede aradığını bildiği için bulmuş, bulduğunu da değerlendirmiş, istifade etmiş. E sözün üstüne söz söylemeye hacet yok artık yani. Dost yüzünde Ümmül Kur'an'ı buldum. Bir gün böyle bir arzumuz, böyle bir niyetimiz var sevgili canlar. Yol bir sürek bin bir başlığı altında yolun erkanın süreklerini de beraberce muhabbet edip anlamaya, onlarla alakalı hiç değilse böyle yüzeysel ansiklopedik bilgiler, bunları beraber öğrenmeye, beraber paylaşmaya böyle bir niyetimiz, böyle bir arzumuz var. O zaman orada hurufiliye gelince işte bu yedi ayet üç nokta yirmi sekiz huruf, bunlarla alakalı bilebildiklerimizi, fehmedebildiklerimizi, idrak edebildiklerimizi paylaşacağız nasip olursa. Cenab-ı Hak imkan verir, pirler himmet ederse. Sonra da diyor ki sıdkı sadık biat kıldım bu yola. Sadakatle biat kıldım bu yola. Dertli de öyle diyor ya, hitabı eleste bezmi ezelde sadakatle ikrar verenlerdeniz diyor. Sıdkı sadık biat kıldım bu yola. Muhabbetim düştü bir gonca güle. Bir nazar eyledim cim ile dala. Nuru Cemalettin Sultanı buldum. Cim Arapçada C harfi, Türkçe'de dalda D harfi. Cim ile dala diyor nazar eyledim ben diyor bu iki tane harfe. Buradan kimi buldum diyor? Cemaleddin veya Cemalüddin. Ben bunu buldum diyor. Kim peki o? Cemalettin Çelebi'den bahsediyor. Kendi üçüncü pirinden bahsediyor.
Birinci piri Feyzullah Çelebi, ikinci piri Hamdullah Çelebi, üçüncü piri de Cemalettin Çelebi. Sonra da Hakk'a yürüyor zaten. Feyzullah Çelebi kendisine pervane mahlasını veriyor. on dört sene öyle diyor diye hatırlayın. on dört yıl dolandım pervanelikten, Sıtkı ismim buldum divanelikten, içtim şarabını mestanelikten, kırkların ceminde dara düş oldum diyor. Önce bir on dört yıl pervane mahlasını kullanıyor, on dört yaşına kadar. Daha sonra Hamdullah Çelebi kendisine Sıtkı ünvanını veriyor. O da öyle söylüyor. on dört yıl dolandım pervanelikten, Sıtkı ismim buldum divanelikten. Ondan sonra kendisine ikinci piri Sıtkı ünvanını veriyor ve bu ünvanla, bu mahlasla da Hakk'a yürüyor zaten. Ne aradığını biliyor, nerede arayacağını biliyor ve bulduğunu da ne yapıyor sevgili canlar? Değerlendiriyor. Cenab-ı Hak bize de bu türlü güzellikleri nasip eylesin. Yoldan, erkandan, katardan, didardan ayırmasın. Gerçeği hü mümine ya Ali, ya Allah ya Muhammed ya.